Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Roblox Brookhaven. Oyna diyor. Bakalım ne diyor? Kime diyor? Ben Vedat. Ben Vedat bu arada. Kulaklık bazen o şekilde ikiletebiliyor. Sorry. Başlıyoruz. Nasıl bir şey bakalım. Hmm, avatar filan seç diyor. Araç var diyor, ev var diyor. Avatar. Şöyle sevimli bir şey mi olsak? Ay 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 ay. Baltalı adam bize kalp yapıyor. Neden yapıyor? Şöyle sevimli çocuk. Yok yok bu. Olur mu? İsmini. Hmm. Ne olabilir? Ben Vedat. <laughs> Tabii ki her zamanki gibi. Olur mu? Aa. Ben Vedat dokuz. Aa. Olmuyor. Yanımda. Ha. Tamam. Gel bakalım. Yanımızdaki çocuk bu. Ne yapacağız? Oo, atlılar var burada. Merhaba. Ice cream. Dondurma. Çok severim. Arabamız mı var? Bilmiyorum ki. Scooter. Oluyor mu? Olmuyor. Hii. Vay. En sevdiğim oyunlar. Bas gaza. Gidiyoruz. E, bastık. Gitmiyor. Ev kamerası mı? Va. Hop. Ha. Evin önündeki kameralar.
Tamam in in in. Hadi gidelim. Burada ne var? Lay down. Wow. Oo, nasıl geldik buraya? Bu ne be? Brookhaven Caddesi. Bu Robocop. Allah. Burada hospital var. Araba var. Ha, arabayı kullanabiliyor mu acaba? Nasıl bineyim? Binemiyorum. Bin, bin. Oh, bindim. Hadi gidiyoruz. Hop indik. Ya binsene. Gaza basacağım. Vay. Şoför mü yok? Evet, şoför yok. Vay. Yellow. Ya bir yerde bir terslik var. Hadi gidelim. E, araba kaldı, biz gidiyoruz. <laughs> Koşa koşa geliyor gele. Geliyor insanlar. Araba bizim değilmiş. Helikopter var orada. Polis helikopteri. Hmm, güzel bir şehir burası. Helikopteri verir misiniz? İki tur atacağız. Gel, geleceğiz sonra. Şurada bir yerde vardı. İşte orada. <laughs> Ne? Ah. Harbi bindik indik. Ya nasıl kullanıyoruz bunları? Arkadaşlar hiç kimse yardım etmiyor mu? Hop indik. İn aşağı. Ha, güzel tarafı hiçbir şey olmuyor. Oo, sallanıyoruz. Oh. Yüzebiliyormuşuk.
Bakkaliye. Cips pips alalım buradan. Biz cips almaya geldik ama. Verir misiniz? He, market arabası. Hmm, tamam. Pizza. Çok severim, yiyelim. <laughs> Sen de sen de. Ufak ol. Ya ona vermediler. Tadımlık galiba. Para vereceğiz mi? Yok. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Kapıyı tutturamamışız, onun için gidemiyoruz. Çıktık. Food movie. Yemek ve bir şeyler seyretti. Open. Wow. Wow. Gerilim filmi. Araba yarışı. Gidiyoruz. Girdik. Bırakalım Undersea. Tehlikede. Oturalım. Ee, film başlamadı mı? Başladı. Vay canına. Oo, adama bir şey oldu galiba. Uykum geldi ya. Tamam, sonra seyrederiz. Ben gidiyorum. Bir şeyler yiyelim. Hmm. Hmm, pizza. Vermediler. Dışarı çıkabilir miyiz? Çıktık. Şimdi burada ne yapıyorlar? Open. Hmm.